Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. Geçen hafta Cuma günü OPEC ve müttefiklerinin Ocak 2021'den itibaren petrol üretimi kesintilerinin nasıl ilerleyeceğine dair karara varması üzerine ham petrol fiyatları yükseldi. Vadeli Brent petrol Cuma günü 54 sent artarak varil başına 49,25 dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise 62 sent artışla varil başına 46,26 dolar seviyesinden işlem gördü. Geçen hafta Cuma günü CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına 5 dolar artarak 411 dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatları canlı talep ve sınırlı arzın etkisiyle yükseldi. Aralık ayı propilen kontrat fiyatındaki artış ve polipropilen talebinde ve fiyatlarında kaydedilen artışlar da spot propilen fiyatlarındaki artışı destekledi. Avrupa'da geçen hafta spot etilen fiyatları da yukarı yönlü hareket gösterdi. Ham petrol ve nafta fiyatlarındaki artışlarla birlikte bölgede talebin güçlü seyretmesi ve sınırlı arz bu artışı etkiledi. Aynı zamanda Aralık ayı etilen kontrat fiyatının yükselmesi ve küresel çapta artan fiyatlarla birlikte polietilen fiyatlarındaki yükselişler de bu artışı destekledi. Geçen hafta Türkiye'de CFR bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatlarında artış görüldü. Bu artışı bölgede talebin yüksek olması ve arz sıkışıklığı etkiledi. Ayrıca spot ve kontrat etilen fiyatlarındaki artışlar yüksek ithalat teklifleri ve sınırlı kotalarda fiyatlara yukarı yönlü baskı uyguladı. Türkiye'de geçen hafta güçlü talep ve yüksek propilen fiyatlarının etkisiyle CFR bazında polipropilen fiyatlarında artış kaydedildi. Bölgede alım ilgisinin yüksek olması, yüksek ithalat teklifleri ve yurt dışı üreticilerinin bölgedeki kotalarının sınırlı olması da fiyatlarda artışa yol açtı. Geçen hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatları ise devam eden arz sıkışıklığı ve güçlü taleple birlikte yükselmeye devam etti. Bölgede ithalat tekliflerinin yükselmeye devam etmesi de bu artışı etkiledi. Borealis, Finlandiya, Porvoo'daki krakerini Aralık ayı başında faaliyete geçirdi. Söz konusu kraker teknik sorunlar nedeniyle 11 Kasım 2020'de durdurulmuştu. Krakerin yıllık 400 bin metrik ton etilen ve yıllık 223 bin metrik ton propilen üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz.
Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polimer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 7 Aralık Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.